Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve 59. Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusu başladı. 4 numaralı Mephisto 2 boy kadar tereddütlü koşuya başladı. Orta kulvarda 3 numaralı Golden Glove ilk metrelerde koşunun liderliğini alıyor. İç kulvardan gelen 7 numaralı Bello Otero'nun önünde koşuyu bir boy farkla da olsa force ediyor. Bello Otero'nun 1,5 boy gerisinde üçüncülüğe 2 numaralı Bold Pilot sokuluyor. Bold Pilot'ın bir boy kadar gerisinde dış kulvarda 1 numaralı Airman. Hemen içinde 6 numaralı Trapper. Trapper'ın hemen bir boy kadar gerisinde iç kulvarda 5 numaralı Sunspeed. Sunspeed'in de 3 boy kadar gerisinde 4 numaralı Mephisto sırasıyla koşunun son 1800 metre start yerine doğru gidiyoruz. 3 numaralı Golden Glove önde 1,5 boy farklı liderliğini gene 7 numaralı Bello Otero'nun çabalarına rağmen koruyor. Bello Otero'nun 3 boyu kadar gerisinde 2 numaralı Bold Pilot. Bold Pilot'ın 1 boyu gerisine 6 numaralı Trapper sokuluyor. Trapper'ın yarım boyu kadar dışında 1 numaralı Airman. Airman'in 1,5 boy gerisinde 5 numaralı Sunspeed, onun 6 boyu kadar gerisinde 4 numaralı Mephisto sırasıyla koşunun son 1400 metre start yerine doğru gidiyoruz. Dış kulvardan 7 numaralı Bello Otero atak yapıyor. Geliyor 3 numaralı Golden Glove'un sağ hatta yarım at boyu kadar dışına sokuluyor. Bunların 3 boyu kadar gerisinde dış kulvarda 2 numaralı Bold Pilot, hemen içinde 6 numaralı Trapper tek at gibiler. Onların 2 boyu kadar gerilerinde 5. ligde 1 numaralı Airman'in gayretleri var. Airman'in 3 boyu kadar gerisinde 5 numaralı Sunspeed, onun da 5 boyu kadar gerisinde 4 numaralı Mephisto sırasıyla koşunun son 1000 metre start yerine doğru gidiyoruz. Golden Glove'dan sıyrılan 7 numaralı Bello Otero koşuyu şimdi force edip 2,5-3 boy farklı bir liderlik temin ediyor. Evet, ikinciliğe bu metrelerde orta kulvardan Trapper'ın çabaları var. Trapper'ın dışında gene şimdi bu metrelerde Bold Pilot'ın çabaları var. Bold Pilot'ın 2 boyu kadar gerisinde dördüncülükte 1 numaralı Airman'in çabalarını izliyorum. Onun 4 boyu kadar gerisinde Sunspeed'in de çabaları var ve koşunun son 800'ü geçiliyor. Önde 1,5 boy farklı liderliği 7 numaralı Bello Otero koruyor. İkinciliğe 6 numaralı Trapper giriyor. Trapper'ın 1 boyu kadar gerisinde 2 numaralı Bold Pilot. Onun 2,5 boyu gerisinde 1 numaralı Airman. Onun 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Mephisto sokuluyor. Onun 4 boy kadar gerisinde Sunspeed sırasıyla son viraj dönüyor değerli izleyiciler. Orta kulvardan 7 numaralı Bello Otero yarım boy bir boy farklı liderini koruyor. İçeriden 6 numaralı Trapper atak yapıyor, geliyor. Bello Otero'yu yakalıyor. Geri plandan Bold Pilot'ın, Mephisto'nun içeriden Airman'in de çabaları var. Orta kulvardan gelen 6 numaralı Trapper koşunun liderini alıp farkı 2 boya kadar çıkartıyor. Orta kulvardan Bello Otero, gerilerden Mephisto'nun ve Airman'in de sprintleri var. Trapper farkı 3 boya kadar çıkartıyor. Dışarıdan Mephisto geliyor. İçeriden Airman geliyor ama 2-2,5 boy farklı liderini 6 numaralı Trapper koruyor. Ortadan 4 numaralı Mephisto geliyor. 4 boy kadar 6 numaralı Trapper önde. 59. Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusunu 6 numaralı Trapper kazanıyor. 4 numaralı Mephisto ikinci, 1 numaralı Airman üçüncü, 2 numaralı Bold Pilot dördüncü koşuyu 6 numaralı Trapper kazandı.